Müşrikler istemeseler de, kâfirler razı olmasalar da Allah onunla gönderdiği İslam dinini tüm dinlere galip getirip onların üzerine çıkaracaktır. Din, takip edilen, gidilen yol demektir. Din, bir hayat programı, yaşam biçimidir. Din, insanların uyguladıkları hayat programıdır. Bir ferdin, bir toplumun uymak zorunda olduğu kanunlar, yasalar manzumesidir. Kişinin kendisiyle, Rabbi ile, insanlarla ve çevresiyle münasebetlerinin tümünü düzenleyen kanunlar ve kurallar mecmuasıdır. Tüm bunları düzenlemek için kişi neye ve kime müracaat ediyorsa onun dininde demektir. Bu manada komünizmde, kapitalizmde, sosyalizmde, demokrasi de bir dindir. Bunlar insanların ortaya attıkları batıl dinler ve sistemlerdir. Herkesin, her toplumun mutlaka uydukları bir dini, bir hayat programı, bir yaşam biçimi vardır. Kafirin de bir dini, kafirin de bir hayat programı vardır. Elbette yeryüzünde dinsiz, yani kanunsuz, kuralsız, yolsuz ve sistemsiz bir toplum düşünmek mümkün değildir. Şu anda dünyada pek çok yol, pek çok din, pek çok hayat programı, pek çok yaşam biçimi ve sistem vardır. İşte Rabbimiz kendi dinini, İslam dinini, teslimiyet dinini tüm diğer dinlere karşı galip getirecek, tüm diğer dinlerin, tüm diğer sistemlerin üstüne çıkaracaktır. Çünkü Rabbimizin sevip razı olduğu bir tek din, bir tek yol vardır. O da teslimiyet dini olan İslam dinidir. Allah katında tek bir hayat tarzı vardır, o da Müslümanlıktır. Allah bu dinin dışında hiçbir dini, bu dinin dışında hiçbir sistemi ve hiçbir hayat programını kabul etmez. Allah'ın nurunu ağızlarıyla söndürmek istiyorlar. Kâfirler istemese de Allah nurunu tamamlayacak olandır. Müşrikler hoşlanmasa da tüm dinlere üstün gelsin diye Resulünü hidayet ve hak dinle gönderen O'dur. Saf Suresi 8 ve 9. ayetler.